Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Din Öğretimi Genel Müdürlüğü'nde görevli Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Öğretmeni Büşra Zozik. Fıkıh dersiyle beraberiz. Bugün ikinci ünitemize geçiş yapacağız. Hemen bakalım ikinci ünitemizin konusu neymiş? İkinci ünitemiz fıkıh ilminin doğuşu, gelişmesi ve içtihat. Evet, bakalım bu ünitede neler öğreneceğiz? Başlıklarımız neler? Fıkhın başlangıç dönemi ve içtihat ilk konumuz. Sonrasında mezheplerin oluşum döneminden bahsedeceğiz. Sonrasında da fıkıh ilminde mezhepler sonrası gelişmelerden bahsedeceğiz. Peki bugün sizlerle beraber hangi konuyu işleyeceğiz arkadaşlar? İlk konumuzda yer alan fıkhın başlangıç dönemini işleyeceğiz. Bu ilk konumuz epeyce uzun bir konu olduğu için içtihat konusunu bir sonraki videomuzda işleyeceğiz inşallah arkadaşlar. Evet, şimdi konumuza başlayalım hemen. Fıkıh ilminin temelleri acaba ne zaman oluşmaya başladı? Temeller ne zaman atıldı? Hadi bir göz atalım isterseniz arkadaşlar. Evet, başlangıç döneminden şimdi bahsedelim. Fıkıh ilminin başlangıç dönemi üç ana başlıkta e, ele alınır arkadaşlar. Hazreti Peygamber dönemi, ardından sahabe dönemi, ardından da tabiin dönemi. Hazreti Peygamber e, vefat ettikten sonra e, Hazreti Peygamber'in dönemi biter ve ardından sahabe dönemi başlar. Sahabe döneminden sonra da sonraki kuşak olan tabiinin dönemi gelir. Evet, e, müstakil olarak Hazreti Peygamber döneminde aslında e, bir fıkıh ilminden, fıkıh adı altında bir ilimden e, bahsetmek e, mümkün değil tabii ki. Ama Hazreti Peygamber döneminde fıkıh ilminin temelleri atılmaya başlanmıştır arkadaşlar. E, ardından da sahabe döneminde, tabiin döneminde, daha sonraki dönemlerde fıkıh ilmi iyice e, oluşmaya başlamış, fıkıh ilminin ismi e, konulmuştur. Bu süreçleri hep beraber göreceğiz, işleyeceğiz inşallah. Evet, e, isterseniz öncelikle Hazreti Peygamber döneminden bahsedelim. Hazreti Peygamber döneminde neler olmuş, nasıl gelişmeler olmuş fıkıh ilmiyle ilgili. Fıkıh ilminin temelleri aslında Peygamberimiz hayattayken tabii ki oluşmaya başladı. E, çünkü fıkıh ilminin ana kaynakları neler arkadaşlar? Tabii ki Kur'an-ı Kerim ve Peygamber sünneti. E, o yüzden temeller tabii ki Hazreti Peygamber döneminde atılmaya başladı. Hazreti Peygamber vahiy geldikçe ne yapıyordu? Allah'ın hükümlerini insanlara bildiriyordu. Evet, Hazreti Peygamber arkadaşlar öncelikle önceki şeriatlerde var olan hükümleri bir kısmını aynen bildirmiştir. Kimi hükümleri de uyarlayarak geçerli kılmıştır. Kimi zaman da yeni hükümler ortaya koymuştur. Evet, fayda sağlayan şeyleri de Peygamber Efendimiz emretmiştir. Evet, zararlı olan şeyleri de tabii ki yasaklamıştır.
Evet, önemli bir bilgi arkadaşlar. E, bu dönemde, yani Hazreti Peygamber döneminde hükümlerin kaynağı neydi? Kur'an-ı Kerim ayeti ve Resulullah'ın sünneti olan naslardı. Nas kavramını hiç duydunuz mu? Eminim duymuşsunuzdur arkadaşlar. Nas ne demek? Nas şudur arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim ve hadislerde bulunan bir konu hakkındaki açık hükmü gösteren sözlerdir. Mesela e, buna bir örnek verelim, daha rahat e, anlayalım. Mesela Bakara suresinde Allah şöyle buyuruyor arkadaşlar. Allah alım satımı helal, ribayı yani faizi haram kıldı. Bu e, naslara güzel bir örnektir. E, ne diyordu Nas'ta? Kur'an-ı Kerim ve hadislerde bulunan bir konu hakkındaki açık hükmü gösteren sözlerdir. Bakın açık bir şekilde hükmü söylüyor. Allah alım satımı helal, riba yani faizi haram kıldı. Alım satım helaldir, faiz haramdır. Çok açık ve net bir şekilde söylenmiştir. Evet, bu bir nastır. Nas'a örnektir. Devam edelim. Hazreti Peygamber'in dönemini de ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz Hazreti Peygamber hayatının bir kısmını Mekke'de, peygamberlik döneminin bir kısmını Mekke'de, bir kısmını da Medine'de geçirmişti. Hazreti Peygamber dönemi de dönemini de o yüzden ikiye ayırıyoruz. Mekke dönemi ve Medine dönemi diye. Mekke dönemi için neler söyleyebiliriz fıkıh ilminin gelişmesi açısından? E, bu dönemdeki tebliğ daha çok inanç esaslarına ve ahlaki konulara yöneliktir arkadaşlar. İlk ayetlerde, ilk vahyedilen ayetler daha çok inanç ve ahlaki meseleleri içerir. içerir. Fıkhi hükümler azdır arkadaşlar bu dönemde, Mekke döneminde. Yani öncelikle insanların e, yanlış olan inançları düzeltilecek, e, ahlakları düzeltilecek. Daha sonraki dönemlerde fıkhi hükümler daha ağırlıklıdır. Yani Medine döneminden bahsediyoruz. Ama bu dönemde, Mekke döneminde fıkhi hükümler azdır arkadaşlar. Evet, ancak ele alınan bu inanç ve ahlak ilkeleri tabii ki daha sonraki fıkhi dönemlerin temelini oluşturur. Evet, gelelim Medine dönemine. Hazreti Peygamber'in döneminde e, İslami hükümlerin teşri dönemidir. Yani Peygamber Efendimizin e, hüküm teşri neydi? Peygamber Efendimizin hüküm koyma yetkisiydi değil mi? E, Peygamber Efendimizin hüküm koyduğu bir dönemdir. Bu dönemde fıkıh yeni oluşan İslam toplumunun temel esaslarını belirlemiştir. Evet, neymiş? Bu dönemdeki fıkıh yeni oluşan İslam toplumunun temel esaslarını belirlemiş. Evet, bireysel ve toplumsal konularda önemli düzenlemelere yer verilmiştir. Evet, bu dönemde. E, Medine dönemiyle ilgili ne diyoruz? İslami hükümlerin teşrii dönemidir. Fıkıh yeni oluşan İslam toplumunun temel esaslarını belirlemiştir. Bireysel ve toplumsal konularda önemli düzenlemelere de yer verilmiştir bu dönemde. Evet, devam edelim.
Hazreti Peygamber dönemindeki fıkıh e, şu ilkeler çerçevesinde şekillenmiş arkadaşlar. Teşri, kolaylık, tedriç ve nesih. Evet, acaba bu ilkeler ne anlama geliyor? Ne demektir? Evet, teşri ne demek? Hüküm koymak kaynağı arkadaşlar Allah ve Resulüne aittir. Allah Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de hüküm bildirmediği konularda Peygamberimiz Allah'ın emriyle hükümler koymuştur. İşte Peygamberimizin hüküm koymasına biz teşri diyoruz. Az önce de bunu açıklamıştık değil mi? Peki e, kolaylığa geldiğimizde kolaylık biliyorsunuz İslam dininde kolaylık esastır. İnsana e, altından kalkamayacağı bir yük yüklenmez değil mi? İnsanın gücünü aşan bir şey emredilmemiştir. Hükümlerdeki özelliklerden, ilkelerden bir tanesi de budur. Evet, devam edelim. Tedric, son hükme varmak için aşama aşama arkadaşlar ara hükümler koyarak sonunda esas hükmü koymaktır. Bununla ilgili bir örnek verirsek sanırım daha anlaşılır olacaktır. Mesela e, içki İslam dininde haramdır değil mi? Net bir şekilde haram olan şeylerden bir tanesidir. Ama e, vahiy ilk geldiği zamanlarda doğrudan hemen e, kesin bir şekilde haram kılınmamış ara hükümler verilmiştir. Yani aşama aşama haram kılınmıştır. Öncelikle İşte içkinin zararlarından bahsedilmiş. Sonrasında e, içkiliyken, sarhoşken namaza yaklaşılmaması söylenmiş. Böylelikle insanlar içkiden yavaş yavaş uzaklaştırılmıştır. Son olarak da tamamen haram kılınmıştır. İşte tedric dediğimiz şey budur arkadaşlar. E, nesihe geldiğimizde nesih nedir? Daha önce konulmuş bir hükmün yeni bir hükmün gelmesiyle yürürlükten kaldırılmasıdır. Buna da bir örnek verelim isterseniz. Mesela Peygamber Efendimiz ilk zamanlarda e, kabir ziyaretini belli sebeplerden dolayı yasaklıyor. Sonraki dönemlerde de serbest bırakıyor ve önceki hükmü ne oluyor? Kaldırılmış oluyor. İşte bu da e, nesihe güzel bir örnektir. Evet, de- devam edelim e, sahabe dönemiyle. Evet, sahabe dönemi ne zaman başlar arkadaşlar? Peygamber Efendimizin vefatından sonra dört halife ve Emeviler döneminin ilk zamanlarını kapsıyor arkadaşlar sahabe dönemi. Bu dönemde sahabe içerisinde fıkıh bilgisiyle öne çıkmış ve içtihat etmiş kişiler var sahabeden. E, sayısı yüz bini aşkın sahabe bu müçtehit sahabileri taklit ederek onların fetvalarıyla hareket ediyorlar. Sahabe bu açıdan önemlidir. Biliyorsunuz Peygamber Efendimiz'i görmüş, tanımış, onunla beraber zaman geçirmiş, onun Kur'an-ı Kerim'le ilgili açıklamalarını e, birebir ondan dinlemiş insanlardı. Onların zaten e, müçtehit olanlarının içtihat et, etmiş olmaları, e, sahabeye ön ayak olmaları önemlidir.
Evet, devam edelim sahabe dönemiyle. Bu dönemde sahabenin fakihleri ortaya çıkan yeni meseleleri de ele alıyor bir yandan. Tabii ki yeni meseleler meydana geliyor. Onlarla ilgili fıkhi hükümler e, koymak gerekiyor. Bunlar e, sahabe ne yapıyor? Yeni meseleleri ele alıyor arkadaşlar. Sahabe arasında kendi reyiyle içtihat yapanlar da oluyor. Kendi reyi derken yani kendi görüşüyle arkadaşlar. Kendi görüşü demektir. Evet. Sahabe hata yapma endişesinden dolayı da arkadaşlar kendi reyleriyle içtihat yapmak yerine çoğunlukla, bakın bir kısmı kendi görüşüyle içtihat yaparken ama çoğunluk ne yapıyor? Şura yoluyla içtihat yapmayı tercih ediyor. Yani e, birlikte içtihat ediyorlar bir konu hakkında. Ne oluyor böylece? Sahabe icması ortaya çıkıyor. Yani sahabenin ortak görüşü ortaya çıkmış oluyor. Evet, devam ediyoruz. Biliyor musunuz peki sahabeden en çok fetva verenler kimlermiş? Aslında birçoğu e, kulaklarımızın aşina olduğu önemli isimlerdir sahabeden. Kimler bunlar? Hazreti Ömer, Hazreti Ali, Hazreti Ayşe, Zeyd bin Sabit, Hazreti Abdullah bin Ömer, Hazreti Abdullah bin Mesud, Hazreti Abdullah bin Abbas, Hazreti Übey bin Kab, Hazreti Enes bin Malik, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Osman, Hazreti Ebu Hureyre ve Hazreti Ebu Derda. Gördüğünüz üzere aslında birçok isme aşinayız, bildiğimiz Peygamber Efendimizin çok yakınında olan e, sahabilerdir. Evet, devam edelim tabiin dönemiyle. Tabiin dönemi acaba e, hangi dönemi kapsıyor? Emeviler devrinin sonlarını teşkil eden dönem. E, hatırlarsanız sahabe dönemi için ne demiştik? Dört halife ve Emeviler döneminin başlangıç dönemini kapsıyordu. Emeviler devrinin sonlarını teşkil eden dönemde işte tabiin dönemi, sahabeden sonraki kuşak arkadaşlar. Bu dönemde Medine, Mekke, Basra, Küfe, Şam ve Mısır'da sahabenin öğrencileri olan tabiin fakihleri dini hayata yön vermiştir. Bu tabiin e, fakihleri bu anlamda önemlidir arkadaşlar. Dini hayata yön veren bunlardır. Sahabenin öğrencileridir bunlar. Evet, ta, tabiin dönemiyle devam edelim. E, tabii ki tabiin döneminde fıkıh alanı iyice genişliyor. Çünkü e, ne oluyor? Müslümanların e, sayısı artıyor, devir değişmeye başlıyor, problemler, yeni yeni problemler gündeme geliyor. Böylelikle ne oluyor? Fıkhın alanı genişliyor ve büyük şehirlerde fıkıh meclisleri artık oluşmaya başlıyor arkadaşlar. Ve bu önemlidir. Hoca ve bölge farklılığından dolayı ekoller, yani bizim mezhepler diyebildiğimiz ekoller ortaya çıkmıştır bu dönemde, tabiin döneminde. Evet, önemli bir bilgidir.
Evet, Tabiin döneminde iki fıkıh merkezi ön plana çıkmış arkadaşlar. Nedir bu iki fıkıh merkezi? Hicaz yani Medine ve Irak Küfe merkezleri. Evet, Hicaz, Medine. Hicazları daha çok hadis ve sahabi görüşleriyle e, fetva verdikleri için ehli eser denmiş. Evet, Hicazlar ne yapıyor? Daha çok hadis ve sahabi görüşleriyle fetva veriyor. O yüzden kendilerine ehli eser deniyor. Ee, Irak e, tarafına baktığımız zaman, Küfe merkezine baktığımız zaman ağırlıklı olarak içtihatla fetva verdikleri için ehli rey deniyor. Evet, devam edelim. Evet, peki biliyor musunuz arkadaşlar, tabiin döneminde yetişen Medineli yedi tane meşhur İslam hukukçusu var. Bunlara verilen bir isim var. O da Fukahayı Seb'a, yani yedi fakih. Evet, kimmiş peki bunlar? Bir de şöyle onların ismine bakalım. Ee, kimler bunlar? Fukahayı Seb'a dediklerimiz. Urve bin Zübeyir, Süleyman bin Yesar, Said bin Müseyyeb, Kasım bin Muhammed bin Ebu Bekir, Ebu Bekir bin Abdurrahman, Harice bin Zeyd bin Sabit, Ubeydullah bin Abdullah. Bunlar da Fukahayı Seb'adır. Evet, şimdi isterseniz konumuzu pekiştirmek için şöyle sorularımıza hemen geçiş yapalım. Evet, ilk sorumuz diyor ki arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim ve hadislerde bulunan bir konu hakkındaki açık hükmü gösteren sözlerdir diyor. Yukarıda tanımı yer alan kavram aşağıdakilerden hangisidir? Evet, az önce bunun tanımını yapmıştık. Hatta şöyle bir örnek vermiştik. Allah alım satımı, helal, ribayı yani faizi haram kıldı demiştik. Bakara suresinden bir ayet örneği vermiştik hatırlarsanız buna. Neydi bu kavramımız arkadaşlar? Tabii ki Nas'tı değil mi? Kur'an-ı Kerim ve hadislerde bulunan bir konu hakkındaki açık hükmü gösteren sözlere bir biz ne diyorduk? Nas diyorduk. Evet, devam edelim. Bir sonraki sorumuzda <clears throat> burada bazı öncüllerimiz var. Diyor ki yukarıdakilerden hangisi, hangileri fıkıh ilminin başlangıcı ile ilgili Hazreti Peygamber'in Mekke döneminin özellikleri arasında yer almaktadır. Bize Mekke dönemini soruyor. Bu fıkıh ilminin başlangıç dönemi içerisindeki Peygamber Efendimizin Mekke dönemini soruyor. Bunun özellikleri arasında yer almaktadır diyor. Hemen şöyle bakalım. Bir, Hazreti Peygamber'in Mekke dönemindeki tebliği daha çok inanç esaslarına ve ahlaki konulara yönelik olmuştur. Evet, bunu söylemiştik değil mi? Ee, daha yeni vahiy gelmeye başlıyor. Önce dedik ki insanların kalplerindeki yanlış inanışlar değişecek. Önce inanç esasları, ondan sonra e, ahlaki konular e, işlenecek. Fıkhi hükümler e, çoğunlukla daha sonraki dönemlerde gelmiştir demiştik. Evet, bu doğrudur.
Mekke dönemiyle ilgili olarak. İkiye bakalım. Mekke dönemi İslami hükümlerin teşri dönemidir. Yani e, hüküm konulan dönemdir. Hayır, bunu Medine dönemi için söylemiştik. Daha sonraki dönemde değil mi arkadaşlar? Bu o zaman doğru değildir. Üçe baktığımızda Mekke döneminde fıkıh yeni oluşan İslam toplumunun temel esaslarını belirlemiştir. Bu Mekke döneminde değil, Medine döneminde olmuştu değil mi arkadaşlar? Çünkü fıkhi hükümler Mekke döneminde azdı. Bunu söylemiştik. Evet, o yüzden bu da doğru değildir Mekke dönemiyle ilgili olarak. Dörde baktığımızda Mekke döneminde fıkhi hükümler azdır. Doğru, evet, tam da az önce bunu söyledik değil mi? Bu doğrudur. Beşe baktığımızda Mekke döneminde ele alınan inanç ve ahlak ilkeleri daha sonraki fıkhi dönemlerin temelini oluşturmuştur. Evet, bunu da söylemiştik. İnanç ve ahlak ilkeleri daha çok vardı Mekke döneminde gelen ayetlerde değil mi arkadaşlar? Bu da sonraki fıkhi dönemlerin temelini oluşturur, oluşturmuştur demiştik. O yüzden bu da doğrudur Mekke dönemiyle ilgili. bir dedik, dört ve beş dedik. O yüzden şöyle baktığımızda sanırım cevabımız evet. D şıkkı bir, dört ve beş. Hemen devam ediyoruz diğer sorumuzda. <clears throat> Evet, diyor ki sorumuz. Hazreti Peygamber döneminde son hükme varmak için aşama aşama ara hükümler koyarak sonunda esas hükmün ortaya konulduğu bazı konular olmuştur. Mesela içki yasaklanırken önce içkinin zararlarının çok olduğu bildirilmiş, sonra sarhoşken namaz kılmak yasaklanmıştır. Böylece insanları içkiden uzaklaştırıcı ara hükümler konmuş, en sonunda tamamen yasaklanarak kesin hüküm beyan edilmiştir. Yukarıda verilen metin fıkıh ilmiyle ilgili aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ilişkilendirilebilir? Evet, burada aşama aşama hüküm konmasından bahsediyor. Bazı meselelerle ilgili aşama aşama hüküm konmuş, ara hükümler gelmiş. Bununla ilgili az önce benim vermiş olduğum örnek de var metnimizde. E, içkinin yasaklanması aşama aşama olmuştur. Bundan bahsediyor. Evet, neydi bu kavram arkadaşlar? Fıkıhla, fıkıh ilmiyle ilgili olan tabii ki tedricdi değil mi? Hepimiz umarım hatırladık. Evet, az önce tedricden bahsetmiştik. Peki sonraki sorumuzda devam edelim. Evet, metnimizde diyor ki daha önce konmuş bir hükmün yeni bir hükümle yürürlükten kaldırılmasıdır. Mesela Peygamberimiz ilk zamanlarda kabir ziyaretini yasaklamıştı. Sonra ziyarete müsaade etmiş ve önceki hükmünü kaldırmıştır. Peygamber Efendimizin vefatıyla vahiy sona ermiş ve bu uygulama son bulmuştur. Tabii ki Peygamber Efendimiz'den başka kimsenin böyle bir yetkisi yoktur değil mi arkadaşlar? Hüküm koymak gibi, hükmü neshetmek gibi. Diyor ki yukarıda verilen metin fıkıh ilmiyle ilgili aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ilişkilendirilebilir? Yani yeni gelen hükümle eski gelen hükmün kaldırılması neydi arkadaşlar? Bunu da görmüştük. Tabii ki nesih kavramının açıklamasıdır burası. Evet, devam edelim.
Bir sonraki sorumuzla. Evet, burada bazı öncüllerimiz var. Diyor ki sorumuz, yukarıda verilen bilgiler fıkıh ilminin hangi dönemine ait özelliklerdir? E, dönemleri hatırlayalım şöyle. Hazreti Peygamber döneminden bahsettik. E, sahabe döneminden bahsettik. Tabiin döneminden bahsettik. E, sorumuzda diyor ki buradaki özellikler hangi döneme aittir? Hemen şöyle bakalım. Emeviler devrinin sonlarını teşkil eden dönemdir. Aslında ilk e, bilgimiz hemen bize e, şey kopyayı verdi değil mi? Çok güçlü bir e, kopya verdi bize. Çünkü Emeviler devrinin sonlarını teşkil ediyor dediğine göre şimdi şöyle hatırlayalım. Hazreti Peygamber dönemi zaten Hazreti Peygamber'in hayatta olduğu dönemi kapsar. Bunu Mekke ve Medine dönemi olarak ikiye ayırmıştık. Sonrasında sahabe dönemi vardı. O da neydi? Dört halife devrini ve Emevilerin ilk dönemini kapsayan bir süreçti. Sonrasında gelen Tabiin dönemi de Emeviler devrinin sonlarını teşkil eden dönemdi. Tabii ki diğerlerine de bakıyoruz. İki, bu dönemde Medine, Mekke, Basra, Küfe, Şam ve Mısır'da e, fakihler dini hayata yön veriyorlardı. Evet, bunu da söylemiştik Tabiin dönemiyle ilgili. Üçe bakalım. Fıkhın alanı genişlemiş, büyük şehirlerde fıkıh meclisleri oluşmaya başlamıştır. Evet, Tabiin döneminde olmuştu bu değil mi? Fıkhın alanı iyice genişlemiş demiştik. Dörde baktığımızda hoca ve bölge farklılığından dolayı ekoller yani mezhepler ortaya çıkmıştır. Evet, üstüne basa basa bunu söylemiştik Tabiin döneminde. Beşe bakalım. Bu dönemde iki fıkıh merkezi ön plana çıkmıştır. Bunlar neydi? Hicaz yani Medine ve Irak, Küfe. Evet, bunu da Tabiin döneminde söylemiştik. Ee, sonuncuya bakalım. Altı, bu dönemde yetişen Medineli yedi meşhur İslam hukukçusu vardı. Bu fakihlere Fukahayı Seb'a adı verilir diyor. Evet, bunu da Tabiin dönemi için söylemiştik. Şöyle seçeneklerimize baktığımızda tabii ki E seçeneği Tabiin dönemidir diyebiliriz cevabımız için. Evet, sorularımızın da burada sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Umarım yayınımızdan faydalanmışsınızdır arkadaşlar. Din öğretimi materyal sayfasına girerek içeriklerimizden de faydalanmayı lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.